Neye bakıyorsun Burhan Bey?
Geçmişime bakıyorum Nadide Hanım. Oğlunu mühendis okullarında okuttun. Ama bir sözünü geçiremedin dediler diye öz oğlunu bir kalemde silen, bu memleketin bir karış toprağı için canını vermeye hazır Burhan Evliyaoğlu'nu
Burhan Bey.
memleketinin toprağını zehirleyen adam diye gösterdiler televizyonda. Kimin yüzünden? Kayırıp bu sarayı üstüne yaptığım evladım yüzünden.
Ali Kemal böyle olsun ister miydi Burhan Bey? Yapma, kurban olayım, onu da kandırmışlar. Hakikat elbet ortaya çıkacak.
Giden oğlumu geri getiremem ama hatamı tamir edebilirim. En kısa zamanda avukatla konuşacağım.
Niye?
Bu evi Ali Kemal'den geri alacağım.